Türkiye'nin çok ciddi anlamda dikkati Suriye'de. Sınırın sıfır noktası sadece 50 kilometre güneyde, Halep'te yaşananlar. Son 48 saat çok ama çok hareketli geçti. Bakınız, günün en sıcak görüntüleri şu anda duvarıma yansımış durumda. İnsansızlaştırılan Şeyh Maksut ve Eşrefiye Mahallesi, otomatik silahlı timler ve gördüğünüz bu görüntü. Orta Doğu'ya bugün için damgasını vuran en önemli görüntülerden. Halep'in hali işte ekranlarınızda. Halep'teki PKK-YPG'nin çatı yapılanması, SDG'ye bağlı güçler Cuma günü mahalleleri hükümet güçlerine karşı savunacaklarına dair söz vermişlerdi. Şara, Şam yönetiminin bunların geri çekilmesi, SDG'nin geri çekilmesini talep eden ateşkes şartlarını reddetti. Bunun üzerine Suriye ordusu Halep'in Şeyh Maksut bu bölgedeki mahalledeki Eşrefiye dahil alanları hedef alacağını söyledi. Bölge sakinlerinin dışarıya çıkmasını, sivillerin dışarıya çıkması gerektiği bildirildi. Ve buraya dikkat. Amerika'nın Suriye özel temsilcisi ve aynı zamanda Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack Şam'a gideceğini duyurdu. Suriye ordusu dün başlattığı operasyonun ardından Halep'teki iki mahallede büyük ölçüde hakimiyeti sağladı. Halep'teki SDG güçleri Şeyh Maksut mahallesinde sıkışmış durumda. Suriye Savunma Bakanlığı'nın sabaha karşı 3 sıralarında başlattığı geçici ateşkesle örgütün saat 9'a kadar Halep kentini terk etmeyi kabul etmesi istenmişti. Bu süre daha sonra uzatıldı. Ancak Halep'teki Kürt gruplar mahallelerini hükümet güçlerine karşı savunacaklarını açıkladılar. Suriye ordusu bunun üzerine Halep'in Şeyh Maksut mahallesinde SDG unsurlarının hedef alınacağını özellikle duyurdu. Ve bugün yerel saatle 16-18 öğleden sonra 4 ve 6 saatleri arasında insani koridor yeniden açılacaktı ve tahliyeler olacaktı. Tüm bu yaşananların ardından en az 9 sivilin hayatını kaybettiğini biliyoruz. O tahliye koridorundan 2 günde 140 binden fazla kişi evlerini terk etti. Peki gerçek kayıp rakamı kaç? İki taraftan da net, doğru, teyit edilmiş bilgiler gelmiyor. Diplomatik kaynaklara Ajans France Presse kaydetti o haber. Tom Barrack, Suriye özel temsilcisi Trump'ın Şam'a gidiyor ve Şam'da önemli görüşmeler gerçekleştirecek. Herkesin dikkati Barrack'ın üzerinde. Bakalım Şam'da hangi kararlar alınacak?